Yaptın şu an. Helal olsun. Oğlum sen zenci götleri götüne nasıl öyle bir şey yapabilirsin?
<laughs> Zenci göt aşireti.
<laughs> Nasıl öyle bir şey yapabilirsin?
<laughs>
Sağ çarpı, sağ çarpı.
Oğlum dünyanın en 7 büyük aşiretten biri Ömer ha. Ömer'in getirdiği <laughs> aşireti.
<laughs> Kazan dedi ya.
Zenci göt aşiretinin en büyükleri.
Başbakan olarak.
Götten yiyen oğulları.
<laughs> Konuşma yapıyorum.
Eyüp. Ömer'in aşireti şey ya, götten yiyen oğulları.
Ama siyahi versiyon.
Tam aşiret. <laughs> Aynen.
Heh.
Niggerlar.
Ömer bakış at bize. Bakış at. Bakış at, bakış at. Ömer bakış at, bakış. Yavaş yavaş oğlum, yavaş. Öküz gibi bakma direkt.
<laughs>
Yavaş yavaş la kardeş. Ryan Gosling gibi bakış at. Abi beni bu yapar mısın? Ne olsun zaten kardeşim. O sırada berber attım bakış. Ömer Bey, bu sırma kızın aşiretine kayıt olduğunuz doğru mu?
Ayda.
Ben palayı sikenler.
Hayda.
Ömer ölme la. Şş, ölme ölme Ömer ölme.
Valla.
Ömer ölme la.
Ya pala senin ben ananı avradını.
Ben bebe ölme la.
Lan bu nedir ya? Doğru düzgün konuşan mısınız oğlum siz?
Yeah.
Mal mısın oğlum sen?
Başka soru var mı?
Yeah.
Yapma mısın?
Yeah.
Öylesin. Belli oluyor.
Yeah.
Mala.
Aşağı.
Aga be. Ömer öleceksin, Ömer öleceksin, öleceksin.
Ha.
Geri çekil. Geberecek elimizde.
Vay ama biz iki tane zaten.
Short var.
Short var Ömer, short var.
Abi ha. Oh yeah.
Short short short. Oh my god.
Among.
Evet arkadaşlar, iki ibnenin yanındayım.
Oh my god.
Aa.
Müthiş bir şey bu.
Hayda, yanında iki tane ayna mı var?
Bu müthiş bir şey. Müthiş bir şey bu. Bu mükemmel bir şey.
Oha.
Bu müthiş bir şey bu.
Bekle zenci götlerisi yanında.
Messi götün çok seksi. Gördün mü? Gördün mü?
Oy, vay ana.
Üf, Eyüp'e bak be. İki adam vurdu.
Ayvaz.
Eyüp'e bak be.
Siktir git lan piç.
Ömer.
Ne?
Ömer ASMR yapın, niye konuşsun?
Al onu.
ASMR yapar gibi.
Ben bunu ne yapayım oğlum?
Götün.
Götüne.
Kocaman. Kocaman şey gibi.
De yeşil yeşil. Ne iş?
İşte hazır hazır bir şey bulmuşken münasip yerine aldım abi patates diyor, ben bunu ne yapayım?
AWP mi istersin ben?
<laughs> Al onu dürdük.
Ananın amına sok orospu çocuğu.
Oğlum. Ben bacı.
P90'da HS yiyince Ömer'in mental sağlık. Şortta da adam var oğlum, bu ne?
Bunlar ne yaptılar yani? Bir kişi şey mi bıraktılar? Bir kişi buraya geldi, diğerleri şey miydi?
O gerizekalı da öldü. <laughs> Bir şort daha var.
Evet pink. Evet pink. Pinkimiz mükemmel hocam. Tamam oğlum, bir kişi kaldı zaten, tamam. Kolay short'ta adam bitti.
İki gerizekalı da aynı yerden pikleyip öldü. Çok güzel.
Ömer alan mı la? Ömer neredesin Ömer? Ömer. Ömer.
Ayda.
Ömer.
Ömer'in müşterisi geldi. <laughs> Dur dur, Ömer'e müşteri geldi.
Hadi la Ömer.
Gelir.
Yeni müşteri hemen hayırlı olsun.
<laughs>
İndirim kuponuna gelmiş. Oo. Oo.
Ben silah seylemek için değil ki oğlum. <laughs> Ölüm sayım yükselmesin diye. Baş. Oo, bizim adamın AK'si güzelmiş hocam. AK-47.
Öyle bir söyledin IQ zannettim.
<laughs> AK'si.
Ömer'e sıfır mesela.
<laughs>
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Konuşma lan, konuşma.
Hadi yap oğlum. Oğlum bak. Zaten 4 kişiyiz. 3 el alamazsak kaybedeceğiz.
Konuşma.
Benim.
Konuşma.
4 mü? Oğlum Eyüp 3 kişi değil miydiniz lan?
Ben ve sağ sol.
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
Oh my god. Taş.
Adam 30 tane şatladım buraya. Ne böyle yarım saattir bekliyorum adamı ya. Geldi bir de Ömer. Ömer içeriden geliyor. Arkadan geliyor Ömer. Arkadan, arkadan vuruyor.
Evet, ne yapam?
Ben de sana arkadan.
Oğlum yürü git lan buradan.
Lan geliyor ne iş?
Ben buradan gelme.
Geliyor Ömer. Oy. Lan silahını alsana adamı.
Ananı ya. Oradan geldi. Oğlum diğeri orada değil miydi? Sanki oradaydı. Düşünmedim ya.
Ömer Joker olunca.
Elti bada bida.
<laughs> Help mi?
Ay hey.
Bada bida.
Ay hey.
I love nigger.
Oo, ne iş?
No way. Oğlum sesiniz yok mu lan?
Sis yok, taş yok.
Şahinler köpeği ötmüş.
Sis yok, usta, sis yok, başka bir şey var. Olur mu?
Seninkisi olur.